Yılmaz Erdoğan, kendisini, "O kadar paran var ama babanın bana olan borcunu ödemiyorsun, evinin önünde intihar edeceğim," diye taciz eden Nurettin K.'dan şikayetçi oldu. Hakkari'de oturan Nurettin K. hakkında soruşturma başlatıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Yılmaz Erdoğan, geçtiğimiz günlerde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Erdoğan, Nurettin K. isimli şahsın babası Nizam Erdoğan'dan 100.000 lira alacağı olduğunu ileri sürerek kendisine çok sayıda mesaj attığını ifade etti. Ünlü oyuncu, şahıs, borcumu ödemezsen evinin önünde intihar edeceğim, diyor, şikayetçiyim, dedi. Hakkari'de yaşayan Nurettin K., sadece parasını istediğini, taciz ve hakaret kastı olmadığını söyledi. Soruşturma devam ederken Erdoğan, şikayetinden vazgeçince dosya kapandı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.